Bülent Börek, lezzeti ala Bülent Börek.
Mahsun Kırmızıgül yılbaşı özel konseriyle Cuma Show TV'de. Güldür Güldür Show yılbaşı özel programıyla Show TV'de.
Hayata gülümse. Süvari ile hayata sürprizler yap.
Hiçbiri onun gibi parlamadı. Soşik'ten yeni altın serisinin ışıltısı Premium Created Taş. Yeni yılın en özel hediyeleri. Soşik.
Börek değil, Bülent Börek, lezzeti ala Bülent Börek. Börek değil, Bülent Börek, lezzeti ala Bülent Börek.
7 yaş üzeri için uygundur. Şiddet ve olumsuz ögeler içermektedir. Gelin Evi yeni bölümüyle bugün Show TV'de.
Şik. Mutlu yıllar.